Optimus, yakala!
Smokescreen!
Ah!
Optimus, kılıcı kullanıp Omega kilidini ortadan kaldırmalısın. Dünyayı kurtarmanın tek yolu bu.
Yıldız kılıcı.
Gözcünün yanına katılmaya hazırlan.
Megatron! Sesimi aldın. Ama bir daha kimseden hiçbir şey çalamayacaksın.
Lord Megatron, hayır. İntikamınızı alacağım lordum.
Starscream, akılsızlık etme.
Şu mantığından bıktım artık.
Bumblebee.
Sesin.
Sesim mi? Na, na, nasıl yani? Sesim... Ratchet, sesim geri geldi.
<laughs> Evet, evet, fark ettik.
Siber maddeyle.
Tek mantıklı açıklaması bu.
Anlaşılan eski doktorumuz sonunda bir şeyi gerçekleştirdi. Optimus Prime'dan tüm ekiplere. Megatron artık yok.
Evet.
Evet.
Yıkıcılar, geçidi koruyarak iyi iş çıkardınız.
Biz değildik efendim. Bu başarı insanlara ait.
Evet.
Omega kilidi artık elimizde. İyi bir amaç için kullanmaya hazırım.
Haklısın eski dostum. Ultra Magnus, Cybertron'a gitmeye hazırlanın.
Hey Ref! İki dakika bilgisayarından ayrılıp benimle ilgilenirsen buradan hemen Cybertron'a gidebiliriz.
Bekle, bu da kim?
B.